Herkese merhaba dostlar. Çağatay Dener, Filo Güvercineli kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün de sabah erken uçurduk. Akşam da sizler için video çekmek istedim. Şu an saat 5'ler civarı. Tam böyle karışma saatinin olduğu zamanlar. Kuşlar bugün epey bir uçtu, 2-3 kanat. Bu saatlerde bırakarak aslında biraz şey yapmak istiyorum. Şöyle karanlığa da alıştırmak istiyorum açıkçası. Şimdi ben hepsini bir çıkartayım. Çünkü bizim kuşlar ciddi anlamda hiç alışık değiller. Genelde hep sabah gün doğduktan sonra uçurduğumuz için beraber şöyle bir uçum keyfi yaşayalım dostlar. Bir de poşetimiz var artık. Çünkü başka türlü üstten ilk kümesten fırlayanlar üstten yavaş yavaş dökülmeye başladı bir 4-5 tane kuşumuz. Kuşu bu saatlere alıştıracağız arkadaşlar. Kuş bu saatlerde bıraktık mı normalde tam kondisyona oturduktan sonra ayrılıp gidecek hepsi. Fitilli yavaş yavaş uçmaya başladı. Bugün sabah uçuşunda aslında gayet güzel uçtular. Tekrardan bir kaldıracağız dostlar. Kuşu sürerken ama diğer tarafa doğru sürmek istiyorum ki kuş lafı diğer yönden almasın. Diğer yönden alınca biraz sıkıntı oluyor. Geçen sene birkaç kuşu sakatlamıştık öyle. Bak şimdi şu şekilde. Buradan.
Bak fitilli yana attı yine de. Gel. Kondisyonu tam oturanlar daha iyi uçuyor. Uçanların zaten birçoğu hep geçen seneden uçanlar. Şimdi akşama alıştırmak için bu saatlerde her gün bırakacağım arkadaşlar. Ondan sonra gündüz sabah bırakmayayım da akşam saatlerinde akşamüstü bırakacağım. Kuş gidip gelsin diye. Daha rahat. Evet dostlar. Şu anlık gidişatımız iyi. Burada uçmayan yok. Hepsi uçuyor. Sadece sarı Hollanda biraz ayak sürtüyor. Geri kalan hepsi uçuyor arkadaşlar. Epey bir randımanı oturdu. Bir Hollanda dişimiz var. O çıkacak. Büyük ihtimal şu eski uçanımız bu erkekle beraber onu atarız eşe. Sarı Hollanda'yı bir şekilde sökeceğiz. Yani genç kuş. O yüzden uçmamak için bir sebebi yok. Sadece biraz uğraşa uğraşa uçurmaya çalışacağız onu. Hatta tutacağım, bırakmayacağım. Kuş gidip geldikten sonra bırakacağız onu.
Şu Urfalı yavrumuz vardı bizim bir tane. Hastaydı. O kuş da toparladı. Zaten bunun diğer kardeşlerini hep satmıştık arkadaşlar. Bir tek kaldı sadece. Bu da şu an uçuyor zaten. Kuyruğunu kırptım onun, kestim. Bizim adam ya. Bu tarafta 3 takım kuşu aşağı indirdim. Bu sene yavru alacaklarımızı. Bir sadece maverdileri bekliyorum. Bu şeyler sarı gümüşten eş olan beyaz gez yumurtlamış. Şu kara alacak kuyruğa yandaki erkeği atacağız arkadaşlar. Platinler zaten eş. Platinleri de belki aşağı götürürüm yarın. Bir iki kasa daha ilave edeceğim çünkü aşağı. Ondan sonra onları da götürebilirim. Ciddi bir nebze tekrardan aşağı gitmiş gibi bir şey oldu. Hava bayağı erken kararıyor burada.
Şu kuş normalde siyah fitilli biraz sanki ayak sürtüyor gibime geldi. O kuşa bir bakacağım ya. Ötüyor falan gayet iyi ama bak gök karanfilli yavru bu tekten uçan. Bak. Hop. Sarı aynalıya bakın. O kuş da bayağı söküldü. Bir dekort atayım ona ya. Kanadı mı sanki hafif çekiyor gibime geldi. Biraz sanki kanadını kaldırıp indiriyor da kara fitilli. Bir dekort atıp bakalım. Bak Harduni. Kuşla beraber uçup geliyor. Baştan göv zaten uçanlardandı. Kırmızı nakışlı zaten alev alıyor maşallah. Sarı müsevitimiz de aynı. Ve en son kuşun başı indi arkadaşlar. Kuşun içine bir şami eklemek istiyorum ben. Bir göv şami. Ondan sonra bir tane de kara müsevet tarzı bir kuş eklemek istiyorum. Yani akıştan kara nakışı da olur. 3-4 tane daha o tarzda kuş ekleyeceğim. Kuşun içinden zaten çıkartacağım kuş yok arkadaşlar. Bunlar sevdiğimiz tarzda. Bir tane kırmızı gümüş var ufak. O dursun, çok neşeli bir kuş. Hoşuma gidiyor. Bir de eski nesil. Ben eski nesil kuşları seviyorum dostlar. Kırmızı gümüş. Kısa gaga. Yani böyle kafası gülle gibi kuşun. Gözler beyaz. Düz kuyruk. Bir tane kırmızı Filistin var. Sanfur. O da duracak. Ya onun dışında zaten çok şey yok ya. Çıkacağımız bir kuş yok. Şu baştan kara değil, baştan göv bu arada. Bu kamerada nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama o kuşu göv. O kuşu da dişi diye aldık, erkek çıktı. Ya belirsiz diye verdi daha doğrusu. Dişi erkek belirsiz dedi satan kişi. Böyle uçkan bulursam sarı dervişeli, kara dervişeli falan da eklerim. Yüksek ihtimal. Şu an Aşağıdan ışığın fişini takmadım. Erkenden geçirelim, kuşlar yerini alsın. Tam karanlık çökmeden. Böyle ufak ufak akşamdan uçuracağız kuşları. Karanlıkta da çıkarız arkadaşlar. Çünkü kuşlar gözü şu an tam alışkın olmadığı için akşam açtığım zaman çıkmak istemiyorlar kümesten. Aslında şu kuşta bir sıkıntı yok gibi de. Bazen kuşlar böyle yapıyor ya. Şu kara fitilden bahsediyorum. Normalde uçardı, en son gelirdi yani. Bir bakayım şimdi girerken. Vallahi yalpalıyor biraz kanadı. Evet. Onu alacağım, onu yan tarafa atacağım. Birkaç gün dinlenecek o kuş. Bir dekort atayım. İçeride kanadını falan vurmuş olabilir. Kuşu çok şey yapmaya gerek yok. Yormaya gerek yok. Atacağım onu yan tarafa. Durumumuz bu şekilde dostlar. Videolarımıza son gaz devam ediyoruz. Tüm dostlarımıza desteklerinden ötürü çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalımıza hala abone olmayan varsa abone olursa memnun olurum. 6000 abone olacağız dostlar. Bizi takipte kalın. Herkese iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.